Şu anda kışladayız. Faruk Gül'ün bahçedeyiz. Burada bir ahbap döneri yapıyoruz. Şöyle bayağı bir kalabalığız. Yani tek tek sayarsam burada. Fahrettin abi, İhsan abi var. Feyzullah var, Yurtseven Aynalı. Ondan sonra Cemal Demirci, Kemal Demirci, Tolga var, Şavelet var, Şahattin var, Dincay var ve ben varım. Böyle bu gece bir ahbap döneri yapıyoruz. İnşallah başlangıcımız şu andaki durum. Tekrar Behçet tabii soyundu. Ben her şeyi yaparım dedi. Şu anda o üstlendi bu durumu. Bakacağız durum neyi gösterir, döner ne şekilde olacağını biz burada yapacağız. Şuradan da bir çekeyim aynen. Evet. Şu anda şöyle yaklaşayım. Behçet'in hazırlamak için başlattığı döner etimiz şu anda şöyle yapıyor. Dışarıda da odunlar kırılıyor tabi. Daha sonra da dönerin olduktan sonraki durumu da sizinle paylaşacağım. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diyorum şimdiden.